Dosyaları dağıtın lütfen. Mecliste komisyon kararı onaylanmış. Önümüzdeki 5 yıl planlamasında öngörülen bu baraj projesi için hemen kamulaştırmaya gideceğiz. Kamulaştırma işlemleri bitinceye kadar bu iki köyün, yani Sarıkavak ve Uzunkavak köylerinin yeri ve adlarının son derece gizli tutulmasında köylünün arsa spekülatörleri tarafından zarar görmemesi bakımından fayda vardır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, kamulaştırmada barajın ve yan tesislerin kurulacağı iki köyün arazisini kapsayan fizibilite raporuna geçiyorum.
Metrekare başına 10.000 lira olarak tespit edildi.
Ne dersiniz patron?
Güzel, harika bir iş. Sonuna kadar varız.
Başka kimsenin haberi yok değil mi?
Katiyen.
Güzel, para hazır değil mi yavrum?
Hazır, buyurun efendim.
Buyurun, hizmetinizin karşılığı.
Aramızda kalacak değil mi?
Aman efendim, şüpheniz olmasın.
Evet. Ne? Fiyat fena değil. Tamam, hakkını hemen hesabına yatırıyorum. Kızım gel. Hangi köyler dedin? Uzun Kavak, Sarı Kavak köyleriymiş.
Bakalım.
Tamam, sağ ol.
Uzun Kavak, Sarı Kavak. Güzel. Bu iki köyün tamamını da hemen satın aldık mı, devlet istimlak ettiğinde dünyanın parasını vurduk demektir.
Ama pek kolay işe benzemiyor.
Kolay kolay. Köylüler saf olur. Yeter ki elimizi çabuk tutalım.
Hadi o zaman ne duruyorsun? Bir an önce yola koyul.
Köyler nehrin iki yakasına kurulmuş. Ben köylü milletini iyi tanırım. Onları kandırmak çocuk oyuncağı.
Aman sinek kaydı oluyor değil mi Recep?
Yine mi kız istemeye gideceksin Bayram?
Boşuna mı bu tıraş? Bu sefer alacağım Zeynep'i. Ben kafaya takınca... <laughs>
Değiştir şu kafayı be.
Nasıl değiştireyim? İç donu mu bu?
O zaman kızı değiştir.
Niye? Yoksa alacağıma inanmıyor musun?
Yo, o değil de bizim köyde kız kalmadı da mı ta karşı köye gidiyorsun?
Zeynep'im için o dereyi yüzerek geçerim ben. Ah şu babası olacak Numan Ağa bir insafa gelse iş tamam. Sana hakiki güvey tıraşı için gelirim o zaman. <laughs>
Sen illa ağa kızı diyorsan bizim köyün ağasının kızı da sana yanık.
Bırak şu deli Ayşe'ni be Recep. Surata bak, süngüye davran. İkide bir bayılır. Ne şeytanı gör ne salavat getir derler. Ellerine sağlık. Hadi eyvallah.
Hadi rastgele Bayram.
Sağ olasın. Ana, ana!
Ne var Bayram?
Hazırlan, Zeynep'i istemeye gidiyoruz.
Tellal çağırt aa oğlum, bütün köye rezil olalım.
Öyle mi yapayım? Peki.
Gir içeri hadi, kör olmaya sıcak. Gir, hadi.
Ya tellal?
Tellalın batsın emi. Allah Allah! Yürü hadi, düş önüme.
Şaşırdım ya, Allah Allah.
Başka kız mı yok a oğlum? 2 yıldır her ayın ilk cuması Zeynep'i istedik. 20 kere gittik kapılarına.
14.
İyi ya, babası olacak herif vermiyor.
Belki 15. de verir. Allah aşkına uzun etme. Düş önüme Zeynep'i isteyek.
Ay, peki, peki.
Aa. <laughs> Ay çok heyecanlandım. Ay bana bir şeyler oluyor.
Ne oldu abla?
Beni istemeye geliyorlar kız.
Sahi mi abla?
Ne demek sahi mi? Yalan mı söyleyeceğim sana? Bize gelmediler. Yine beni atlattılar. Öteki köye gidiyorlar. Alacağın olsun bayram. Bana bayramımı göstermiyorsun. Ay bana bir şeyler oluyor.
Ana koş! Ablam bayıldı gene! Ana!
Aa, yine o salak Bayram'ı görmüştür.
Ya muhtar.
He.
Bugün ayın ilk cuması değil mi?
Öyle. Niye sordun?
Baksana Bayram gene karşı köye kız istemeye gidiyor. <laughs>
Geçen yıl aldırttı bana elindeki şekeri. Kız eskidi, paket eskimedi.
Numan Ağa kapıdan kovuyor Bayram'ı. Sana verecek kızım yok diye o pencereden giriyor.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Şunun haline bak.
Bin defa söyledim, o kız sana yar olmaz diye dinletemedim.
Ya muhtar, Numan Ağa belki yumuşar da bu sefer kızı ona verir. Ha? Ne dersin?
Vermez.
Numan Ağa yaralı parmağı kolay kolay işemez. Bu sefer de kovalayacak Bayram'ı.
Var mısınız bahse? Bu sefer alacak kızı. 1000 kayme.
Varım.
Vermez lan.
Çık parayı.
Gel, gel.
Alamayacak.
Tamam, senle de bahse girerim.
Tamam.
Alacak kızı.
Alamayacak.
Senle de varım.
Muhtara verelim paraları.
Verin verin.
Muhtar, al şu paraları, şahitsin.
Al muhtar.
Çok korktum.
Şehirde mi sandın kendini lan?
Ay oğlum çok korktum, şu damağımı kaldırsana.
Ah ısırma be.
Bırak gazeli de söyle ahbap. Sarıkavak köyü neresi?
Bura. Kör müsün, arkanda yazıyor.
Ya Uzun Kavak köyü?
Ora.
Peki bu köyün muhtarı nerede?
Ne bileyim ben. Ben trafik memuru muyum? Git meydanda sor. Allah Allah. Yürü ana.
Beni bu yaşımda elin kapısına rezil olmam için götürüyorsun. Bilmiş ol, bu son gidişim. Bir daha kimsenin evine gidip kız istemeyeceğim. Anladın mı?
Muhtar, Bayram yine geliyor Numan Ağa'nın kızını istemeye.
Bu Bayram sonunda bu kızı alacak. Ben böyle inatçı adam görmedim.
Muhtar, muhtar, Numan Ağa da inatçıdır.
Tükürdüğünü yalamaz. Kovacak yine.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
2 dakikaya kalmaz kovulur.
Öyle mi? Yok canım. Belki bu sefer kızı alır. Baksana şunun gidişine.
Sen Numan Ağa'yı bilmezsin. Vermez kızı. Var mısın bahsine? Bin gayme.
Varım. Çık paraları. Çık ortaya çık.
Hadi. Muhtara çıkalım.
Çık, tamam muhtara çıkalım.
Gel, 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 gel.
tamam,
Gel hele al muhtar şunu al bakalım al.
Al işte.
Heh. Getir dök dök kız. Heh.
Ay Bayram yine geliyor beni istemeye. Kurban olam anam. Babama söyle de kovmasına.
Amma da arsız kişiymiş şu Bayram. Ay geçmiyor kapıyı çalıyor. Baban gene küplere binecek.
Kolay gelsin.
Buyur Emine Hanım, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin.
Allah saklasın. Bir de çamaşır mı yıkayacağız?
Onu demek istemedim.
Ama baban seni bana bir versin, vallahi çamaşır da yıkarım.
Aman Bayram. Hayırlı bir iş için gelmiştik de.
Belli belli, biliyorum. Aa içeride. Buyurun konuşun.
Heh, gel oğlum.
Buyurun.
Aman!
Allah o ne be?
Ulan gene mi sen?
Evet gene be.
Laf anlamaz mısın? Bende sana verecek kız yok.
Nasıl yok? Bal gibi kızın var senin. Yoksa erkek mi o?
Defol lan! Defol!
Anladık, gidiyoruz. Gelecek ay görüşmek üzere. Öpeyim baba.
Her ayın ilk cuması geliyorsun. Türbe mi lan burası?
Tabi türbe. Mukaddes bir yer. Zaten evlilik mukaddes.
Evliliğinden başlama şimdi. Defol lan hadi.
Buyurun şekeri. Afiyetle yiyin.
Defol dedim. Al şekerini de başına çal.
O.
Ne inatçı adamsın be? Yüzünü görmek istemiyorum bir daha.
Pekala Numan Ağa. Bir daha gelmeyeceğim kapına. Bundan sonra sen benim peşime düşeceksin. Gene vermedi. Ama sen üzülme. Eninde sonunda seni alacağım.
Ne haber?
Ne oldu?
Yürü oğlum yürü. Yeterince rezil olduk el aleme.
Ben sana demedim mi ha? Ver bakalım paraları, ver bakalım, hadi çık çık çık. <laughs> Yaşar, bize iki kahve yap, yandan çarklı olsun.
Ay ay!
Ay, bugün bu şehirler bizi ezmeye niyetli ana.
Aman oğlum, damağımı kaldırsana gene çok korktum ha!
Yok kaldırmam. Isırıyorsun, kudururum. Ne biçim araba kullanıyorsun be? Traktör mü bu?
Hemşerim, Uzun Kavak köyü neresi?
Bura. Sen kimi arıyorsun?
Numan Ağa'yı.
Siz de mi kız istemeye gidiyorsunuz? Vallahi bugün hiç gününde değil, avucunuzu yalarsınız.
Sinirli adam mı?
Hem de nasıl? Yürü ana gidelim kız.
Bütün köylünün sevdiği, saydığı bir adam demişlerdi bu Numan Ağa için. Oysa baksana neler anlatıyor.
Doğru. Eğer köylünün sevmediği biri ise arazi işinde bize yardımcı olamaz.
Neyse bir konuşalım Numan Ağa'yla.
Bu heriflerde de akıl yok. Ta şehirlerden gelip Numan Ağa'nın kızını istiyorlar.
Koskoca şehirlerden kızına talip var be oğlum. Bizim gibi köylü parçasına verir.